Merhaba sevgili öğrenciler. Eser Müzik Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün farklı bir çalışma ile birlikteyiz. Origami ile piyano yapımı. Evet, origami nedir diye soracak olursak eğer, origami Japonca oru yani katlama ve kami kağıt kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelmiş, katlanmış kağıt anlamına gelen geleneksel kağıt katlama sanatıdır. Origami temelde makas ve yapıştırıcı kullanılmadan kağıdı sadece katlayarak çeşitli şekiller oluşturma sanatıdır. Biz de bugün öğrencilerimden gözlemlediğim ve severek yapmış oldukları origami ile piyano yapımını birlikte gerçekleştireceğiz. Burada renkli kağıtlarımız da var. Renkli kağıtlarla birlikte bir A4 kağıdı da olabilir. Beyaz da olabilir. 20'ye 20 kesilmiş bir kağıt boyutumuz da olabilir. Ya da A4 kağıdını hiç kesmeden de yapabiliriz. Evet. Elimde bir A4 kağıdı var beyaz. Hani herkesin evinde kesinlikle bulunacak bir malzeme. Hiç kesmeden sadece katlayarak hiç yapıştırmadan piyanomuzu yapımına geçelim.
Evet sevgili öğrenciler, piyanomuz hazır. Tabii ki piyanomuzun şu anda tuşları yok. Tuşları da kalem alarak, elimize bir siyah kalem alarak tuşlarını Evet sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi piyanomuz hazır. Bu piyanomuzu yaparken A4 kağıdını hiç kesmeden yaptık. Dolayısıyla birazcık daha yüksek oldu. Ama 20'ye 20 kağıt kullanırsak da bir anda görmüş olduğumuz piyanoyu yapabiliriz.
Evet, bu dersimizde piyano yapımını origami yöntemiyle öğrenmiş olduk. Sizlerden gelen origami ile ilgili piyano yapımlarını bekliyorum. Hepinize iyi günler diler. Sağlıcakla kalın. Sevgilerimle.